Merhaba sevgili dostlar. Klavyemiz üzerindeki tüm tuşlar çalışıyorsa ama W A S D tuşları çalışmıyorsa bu sorunu nasıl çözebiliriz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi W A S D tuşlarına bassam da herhangi bir tepki alamıyorum. İsmimi yazayım mesela, ismimi de yazdırmıyor. Kısacası W A S D tuşları çalışmıyor. Bu sorun bir tuş işlevi sonucunda meydana gelmektedir. Klavyeyi söker takarız olmaz, driver güncelleriz olmaz. Açıkçası insanı çıldırtır ama çözümü son derece basittir. Klavyemiz üzerinde F N tuşu vardır. Genellikle boşluk tuşunun sağ tarafında bulunur ama klavyeden klavyeye de değişiklik gösterebilir. F N tuşuna basılı tutuyorum ve W'ye basıyorum. Şimdi deneyelim bakalım çalışıyor mu? Evet, W çalıştı. F N tuşuna basılı tutuyorum. A'ya basıyorum. A tuşu da çalıştı. F N'ye basılı tutuyorum. S'ye basıyorum. S de çalıştı. F N tuşuna basılı tutuyorum. D tuşuna basıyorum. D tuşu da çalıştı. W, A, S, D. Evet. Bütün tuşlarım bu sayede çalışmış oldu. Umarım işinize yarar. Görüşmek dileğiyle.